Başlayalım, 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 başlayalım. Kovargarı. pazar yerinde başlayalım abi. Bak, bak, bak. Bak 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 Dümen yapan rapçilere kuruluyor Sonra 5 dakika geçiyor bunu unutuyorum 21 yaşında oldum bir Escobar Sanki paraları koyacak yer bulamıyor Hako yeni nesil Escobar Alıyorum bir saate 35 bin dolar Bunu da buradan peşim söyleyeyim Yazacak olan ona göre konser yazar Bir yanım elit bir yanımda psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim can polar. polar yeah. Biliyorum bebek beni tanıyorsun Yarı koruyum yarı elit bunu seviyorsun Kıstarlarsan bu gece beni deniyorsun Gece bitiyor diyor hako işi biliyorsun Benim dökülmez ayranlarım Arkamda çıkarım Maalesef yürütmüyor taş şutları Diyor Hakon attın bu işi kaptım Onlar yapamaz dediler ama yaptım Herkes konuşuyor sen beni anladın Uçamıyor kelebeğim çünkü altın Bizimle düşman olan bizden bıkar Kısaca babalar sözünü tutar Sen mi yapacaksın sen mi edeceksin falan dediler Vallahi ben yaptım kobar Alıyorum bir saate 35 bin dolar Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim Yazacak olan ona göre konser yazar Bir yanım elit bir yanımda psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donar Ola çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim can polar Yeah Hakoyenin eseri kobar Alıyorum bir saate 35 bin dolar Bunu Yazacak olan ona göre konser ya yazan Bir yanım elit bir yanımda da psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat Kola çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim can polat yeah.